Günaydın arkadaşlar.
Sağ olun, komutanım.
Sağ olun komutanım.
Sizin ikinize de mi nöbet yazmışlar?
Evet komutanım, öyle denk düşmüş.
Güzel. Kerim sen git izin kağıtlarını dağıt.
Emredersiniz komutanım.
Sen de benimle gel Ahmet Başçavuş.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, izin kağıtlarını dağıttıktan sonra ben de geleyim mi?
Hayır, gerek yok.
Babacığım ben içerideyim.
Tamam ama başka bir yere ayrılmak yok. Anlaşıldı mı?
Tamam babacığım.
Kesin kalpli donu soracak. Benim olduğunu söylemeyin, tamam mı Ahmet Başçavuş'um?
Merak etmeyin komutanım, söylemem.
Anlamış mıdır acaba?
Sanmıyorum komutanım. Anlamamıştır.
İnşallah.
Siz nereye Zeki biraderler?
Randevumuz var ula.
Ha sen Müjde'yle buluşacaksın, doğru.
He.
E bu?
E onu da Baldız ile tanıştıracağım. Bacanak olacak.
Ulan yazık o kızlara be.
Kıskanma yavrum, kıskanma. Yengeniz geçen senenin fındık güzeli oluyor. <laughs> Anlayacağınız fındık kırmaya gidiyoruz.
Eyvallah, Allah yardımcın olsun diyeyim ben sana.
Sağ ol canım, sağ ol.
Konuşmayın orada mokur mokur. Konuşma. Geç şuraya, geç hadi. Ferit Tekin. Cemal Hekimoğlu.
Nereye gidiyoruz be?
Vedat Yemişçi.
Söylesene. Sabırlı ol. Bana bak. Eğer bir numara çeviriyorsan...
İlter Yıldırım.
Ne öreceksin, döveceksin mi?
Yo. Hamza abime söyleyeceğim, o dövecek.
Ay Hamza abine de sana da dengesiz.
Ne yapıyorsun asker?
Evet. Yemezler.
Aa, senden önceki yazıcı hep korkardı.
Benden önceki yazıcı Mehmet demek istiyorsun herhalde.
Ben demedim valla. Bu sefer sen Mehmet dedin.
Ya bu konuyu amma çiğleştirdiniz ya. Hayır, ya ben Mehmet'le kanlı bıçaklı değilim.
Biliyorum. Sorun Fato değil mi? O sana böyle uzak durduğu için emin olamıyorsun. Doğru bildim değil mi?
Şaşırdım doğrusu.
Fato'nun benden üç yaş büyük olduğuna bakma. Benim ondan daha çok erkek arkadaşım oldu.
Hmm, işte bak buna hiç şaşırmadım.
Fato'dan sakın vazgeçme Seyfi. O seni gerçekten çok seviyor. Sadece bunu nasıl göstereceğini bilmiyor.
Niye anlatıyorsun bunları bana?
Fato'yu seviyorum. Seni de seviyorum. Askerler arasında benimle dalga geçmeyen bir tek sen varsın. Ayrıca Fato'yu sevdiğine de eminim. Gözlerinden anlaşılıyor.
Sağ ol Suzi. Söylediklerini aklımda tutacağım.
İyi yaparsın. Sadece birazcık daha sabret. Ha bu arada oyun oynamak için doğru zaman değil. Babam alayda.
İyi çalışmış çocuklar. İki üç haftaya kadar lojmanlara taşınırız.
Kısmetse komutanım.
Bayağı da büyük yapmışlar. Hepsinde de bir çocuk odası var.
Hı hı.
Ahmet, çatlatma beni. Şu evlatlık meselesini Zeynep Hanım'la konuştun mu?
Konuştum komutanım. Beklemediği bir teklifti bu. Biraz düşünmek için zamana ihtiyacı var.
Doğru, iyi düşünmek lazım. Çünkü çocuğun da sizin de hayatı kökten değişecek.
Bunu da düşünüyoruz komutanım ama bir çocuğu evlat edinmek aynı zamanda kendi çocuğunuzun olamayacağını kabullenmek anlamına gelmez mi komutanım?
Haklısın.
Bunu hazmetmek için Zeynep'in biraz zamana ihtiyacı var komutanım. Sanırım benim de.
Ahmet, sen aklı başında bir adamsın. Keşke seninle daha önce tanışsaydım.
Neden komutanım?
Ee, seni subay imtihanına sokardım. Bunu hak ediyorsun.
Sağ olun komutanım. Bu bana yeter. Kendimi general gibi hissettim zaten.
O ne öyle?
Affedersiniz komutanım. Şaka yapmak istemiştim.
Ahmet sana söylemiyorum. Baksana ortalık delik deşik olmuş.
Ne olmuş buraya böyle?
Ahmet soruyu ben soruyorum. Görmüyor musun delik deşik olmuş. Köstebek mi dadandı ne?